Evet. Böyle bir çekiyoruz. Burada teypler var. Timer. Eski kolonlar var. Burada Sivas bıçakları var. Burada eski usul bıçaklar var.
99'lusu da var. 99 küpem var burada.
Aleykümselam kral.
Ne diyorsun, nasıl?
İyi ben abi.
Burada ihtiyacı olanlar alıyor. Bazı genellikle işçiler alıyor. İhtiyacı olmayan insanlar alıyor. Kıyafetler var. Şurada yine gene ayakkabılar var. Şurada abimin biri saat satıyor. Şurada çanak çömlek var. Şurada bir sürü eski telefon var. İhtiyacı olan oluyorsa alıyor. Burada da var. Yine gördüğünüz gibi. Buradakilerin büyük ihtimal birçoğu çalışıyordur. Cüzdanlar var. Tıraş makineleri var. Tornavidalar var.
Temel kafayı sıyırmışlar bunlarla. Vallahi billahi.
Burada pek bir şey göremedim. Burada balıklar için basma ve olta takımları var. Arkadaşlar Sivas'ın bit pazarı böyle.
Abi 250 lira. Açalım 250 lira.
Pek de ihtiyacım olacak şeyleri göremiyorum. Hani dikkatimi çekecek bir şeyler yok yani. Şöyle gösteriyorum yine de. Laptoplar var. Çalışıyor mu bilmiyorum. Saatler var. Yine bir motor var. Kıyafetler var. Şurada lastik var. Yani dikkatimi çekebilecek bir şey olursa zaten göstereceğim. Yani dikkatimi fazla bir şey çekmiyor. Burası <clears throat> İstanbul gibi değil. İstanbul'un bit pazarında birçoğu şey hani dikkat çekiyor ama burada fazla dikkat çekmiyor. Ama şurada bir araç kirkoları var. Bunlar önemli şeyler. Hani ihtiyacı olan insanlar alır almayabilir. Ama genellikle ihtiyaç olan şeyler. Yani bu kirkolar var. Fazla dikkat çeken bir şey yok. Yani bir kere dikkatimi çeken bir şey çıktı. Onun da haricinde göremiyorum. Araba paspasları var ama eski. Tabi orijinal Tofaş paspasları varsa alınır. Alınmaz değil. Burada da fazla bir şey göremedim. Şu ana kadar ihtiyacım olacak bir şey göremedim. Görürsem alacağım. Burada bahçe makasları falan var. Eski takımlar var. Zincir var. Bisiklet şeyleri var. El arabası tekerlekleri var. Jant var mesela. Şu jant büyük ihtimal Tofaş jantıdır. Sigarayı göstermiyorum arkadaşlar. Tofaş jantıdır. Büyük ihtimal ihtiyaca yarayabilir. İhtiyacı olan insan alabilir onu. Burada eski yine şeyler var. Bahçe makasları falan var. Kıyafet var. Çok kıyafet var ama yani gerçekten kıyafet getiren çok olmuş. Kıyafetin fazla satılacağını zannetmiyorum ama. Burada yine takım edevat var. Abimiz güzel sermiş. Kürekler var. Matkap var. Eski usul bunda gözleme yaparlar. Eski usul gözleme şeyi.
Buralarda sıfır ürünler var. Bunlar sıfır ürün ama büyük ihtimal yan sanayi olabilir. Uygun fiyatta verirlerse büyük ihtimal yan sanayidir. Burada balık şeyleri var, malzemeleri var. Şu ana kadar ihtiyacım olan bir şey göremedim.
Çok kahırlı konuştun yani. Hadi 30 lira.
Burada tanıdık bir kişinin tezgahı var. Tanıştırayım. Buğra Can Polat. Tanıştırayım. Halil abi.
Kim o lan?
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol canım, sen ne diyorsun?
Ne yapayım abi, aynı şekil.
Kim o lan?
Turluyoruz.
Canlı yayın mı yapıyor?
Yok abi, canlı yayın değil. YouTube kanalından bir video çekiyoruz. Bit pazarını tanıtıyoruz. Sivas'ın bit pazarını tanıtıyoruz. Halil abi de ikinci el eşya bulunması. Genellikle hep zaten sıfır malzeme bulunur. Kendisi pazarcıdır. Yani bu kadar malzemeyi şu araçtan çıkartıyor.
Şimdi daha başa kadar gel, başa kadar gel.
Halil abi ne demek istiyor? Yani şu gördüğünüz araçtan şu tezgah dahil komple bu şekilde gidiyor ta ki oraya kadar. Halil Can Polat. Genellikle ev eşyası, yani gündelik eşyalar, yani genellikle her işe yarayacak eşyalar, yani satın alınabilecek bütün eşyalar burada var yani. Saatten tut, musluk, ayna, her şey var burada. Bildiğin açık hırdavat yani. Gezmeye devam ediyoruz. Ya yine ikinci el bir şey var. Abim kıyafet satıyor. Burada insanlar işte kullanmadığı eşyaları, biriktirdiği eşyaları burada değerlendirmeye çalışıyorlar işte.
Bilmem Ama çok ne? Ya ne kadar net.
Satmaya çalışıyorlar.
Şurada lastikler var. Şurada işe yarayacak köpek şeyleri var. Taşıma şeyleri. Burada işe yarayacak bak eşya var bak mesela. Sanayi tabancası var. Yani burada birçoğu iş malzeme, işe yarayacak malzeme var yani. Bir kolon burada var, bir kolon da orada var. Tabii herkesin ihtiyacı neyse onu alıyor.
Ortadaki değil mi? 1750. Benim canım şuradan gel. Şuradan gel. Geç bir dokun, dokun. Dokunmanı severim.
Abim şurada bir abiye pazarlık yapıyor şu an.
Seçan, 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 halk pazarı, seçan.
Abim bisikleti satmaya çalışıyor.
Lastikler yiyecek güzel. Halk pazarı, halkın pazarı, haydi.
Ne lastikler var. Demir makası var. Sivas'ın bit pazarı.